Rusya'nın İran ve Kuzey Kore'den ciddi miktarda silah ve mühimmat aldığını biliyor muydunuz? Kuzey Kore ve İran bu yardımları neden yapıyor diye merak edeniniz oldu mu? Özellikle Soğuk Savaş yıllarını hatırlayan pek çok izleyicimizin bu durumu garipsediğinin farkındayım. Özellikle de belli bir yaşın üzerinde olanlar olur mu öyle şey, yanlışın var veya Rusya silah satışından dünyanın parasını kazanıyor diyecektir. Gerçekten de kafa karıştırıcı olan bu durumu sizin için en basit haliyle anlatalım istiyoruz. Envanter serimizde ciddi araştırmalar yapıyoruz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız bizi daha da motive ediyor. Hadi başlayalım. Soğuk Savaş, iki kutuplu dünyanın dehşet dengesi içerisinde geçti. Bu terim, genellikle Soğuk Savaş sırasında Amerika ile Sovyetler Birliği arasındaki nükleer silahlanma yarışına atıfta bulunmak için kullanılır. Her iki hükümetin de dünyayı yok edecek bir nükleer savaş olasılığı karşısında dehşete düşmesi sonucunda iki ülke arasında var olan zayıf barışı tanımlar. Gerek NATO gerekse Varşova Paktı ülkeleri olası nükleer savaşta karşı tarafı haritadan silebilecek kadar nükleer silaha sahipti. Dolayısıyla kimsenin eli nükleer silahları ateşleyecek düğmeye gitmiyordu. Çünkü böyle bir hamlenin nedenle ağır olacağını herkes bilirdi. İşte bu dengenin korunması için yine çok sayıda nükleer ve konvansiyonel silaha ihtiyaç vardı. Silahlanma yarışı inanılmazdı. Aralık 1991'de Sovyetler Birliği yıkıldı. Her şey alt üst oldu. Artık büyük ordulara ihtiyaç yoktu. Haddi hesabı bilinmeyen cephaneliklere ihtiyaç kalmamıştı. Dünyanın bu yeni gerçekliğe alışması pek de uzun sürmedi. Savunma bütçeleri kısıldı, ordular küçüldü, fabrikalar mühimmat üretimini azalttı. Avrupa savunma bütçelerinden kestiği parayı okul ve hastane gibi sosyal projelere yatırırken Rusya ise bu parayı içinde bulunduğu ekonomik krizi aşabilmek için harcıyordu. Aslına bakarsanız silahlanma bütçelerinde yaşanan kesintiler bir şekilde herkesin işine gelmişti. Ancak savaşın Avrupa'da yüzünü göstermesi pek de uzun sürmedi. Bütün çabasını refahın artması, toplumun daha iyi şartlarda yaşaması ve kıta genelinde huzurun sağlanması üzerine kuran Avrupa, bugün hedeflediği yerden çok farklı bir noktaya savruluyor. Geldiğimiz noktada Rusya-Ukrayna savaşı hem Batı'nın hem de Rusya'nın topyekün savaşa hazır olmadığını gösterdi. Gerek Rusya gerekse Ukrayna cephedeki askerlerine top mermisi yetiştirememesiyle bu kriz ayyuka çıktı. Ukrayna daha fazla mühimmat için Avrupa ülkeleri ve Amerika'yı sıkıştırdı. Peki ya Rusya? Fabrikalarına daha çok mühimmat siparişi verdiğini düşünüyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz. Rusya da kendi müttefikleri üzerinden silah ve mühimmat alma yarışındaydı. Çünkü üretim bantlarında ihtiyaç duydukları kritik malzemelere ambargo nedeniyle erişimleri yoktu. Tabi burada ilginç bir husus daha var. Bir yanda Batı'dan her türlü desteği alan Ukrayna, diğer yanda dünyanın en büyük güçlerinden Rusya. Ama yine de topçu mühimmatı ve top mermileri bu süreçte çok fazla konuşuldu.
Nedenini anlatalım. Askeri tarih meraklıları şu cümleyi sıkça duyar. Topçu fetheder, piyade işgal eder. Bu cümlenin neyi ifade ettiğini biraz da kendi tarihimizden bir örnekle açıklamak istiyorum. Bizans, başkenti Konstantiniye'yi metrelerce kalınlıktaki surlarla koruyordu. Bu surlar elbette savunma sisteminin tek halkası değildi. Ama bu surları aşmadan Konstantiniye'yi almak da imkansızdı. Fatih Sultan Mehmet'in döktürdüğü büyük toplar surlarda Yeniçerilerin geçebileceği büyük gedikler açmış ve şehir ele geçirilebilmişti. Topların günümüzdeki vazifesi çok değişmiş sayılmaz. Düşman savunma hatlarını yumuşatmak, düşman zırhlı birliklerini imha etmek, taarruzdan önce düşman askerinin moralini bozmak ve zaman zaman düşman askerinin tamamen imhası. Bunlar modern topçunun görevleri denildiğinde aklımıza ilk gelen görevlerdir. Gerek Ukrayna, gerekse Rusya'nın topçu birliklerinin bel kemiği 152 milimetrelik obüsler. Bilmeyenler için tek cümlelik bir tanım yapalım. Obüs, namlu açısı 45 dereceden fazla olan toplara deniliyor. Fizik dersi görenler daha iyi anımsar. Eğer en uzak mesafeye ulaşmak istiyorsanız 45 dereceyle atış yaparsınız. Bu fizik kuralı sayesinde obüsler 30-40 kilometre öteye atış yapabilirler. Bir obüs için dağın ardına görmeden atış yapmak son derece basit bir iştir. Elbette obüs, batarya komutanının görmediği bir alanı kendi başına gidemez. İleri gözcü denen özel eğitimli askerlerin cephe hattına konuşlanması ve hedefi belirleyerek batarya komutanına koordinatları vermesi gerekir. Son derece riskli olan bu işi günümüzde bir hobi mağazasından aldığımız dronlarla yapabiliyoruz. Bu sayede batarya komutanı nokta hassasiyetle istediği hedefi vurabiliyor. Gelelim akıllardaki bir diğer soruya. Bu kadar büyük toplar cephede nasıl hareket ediyor? Obüsler bir kamyonla çekilerek intikal ettiriliyorsa bu obüslere çekili obüs deniyor. Envanterimizde 155 mm Panter obüsü buna bir örnek. Obüs kendi imkanlarıyla hareket edebiliyorsa kundağı motorlu obüs sınıfına girer. Bu noktada sıkça düşünülen bir hatayı da düzeltelim. Pek çoğumuzun tank zannettiği paletli araçlar aslında kundağı motorlu obüslerdir. 155 mm fırtına obüsleri envanterimizdeki kundağı motorlu obüslere örnek olabilir. NATO 155 mm topçu mühimmatını standart olarak belirledi. Varşova Paktı ülkeleri standart olarak 152 mm topçu mühimmatını seçti. Ukrayna'ya başlangıçta eski Varşova Paktı, yeni NATO üyesi ülkelerden 152 mm obüs ve mühimmatı sağlanmıştı. Bu yeterli olmayınca Ukrayna'ya 155 mm çapında çok sayıda obüs ve mermisi yollandı. Ama ortada ciddi sorunlar vardı. Hem Ukraynalıların hızlıca eğitilmesi gerekiyordu, hem de uzun süredir rehavette olan Batı dünyasının elinde yeterli miktarda obüs mermisi yoktu. Miktardan bahsetmişken bir parantez açalım. Rusya-Ukrayna savaşında her iki taraf günde 6-7 bin adet top mermisi ateşliyordu. Sonra birden Rusya'nın ateş sayısı düşmeye başladı. Açık kaynaklara göre Moskova'nın elindeki top mermisi rezervi hızla erimiş ve yeri de doldurulamamıştı. İşte bu noktada yardım hiç beklenmedik bir ülkeden geldi. Kuzey Kore. Bilmeyenler için şu detayı verelim. Kuzey Kore ve Rusya uzun bir demir yolu ağına sahip. Putin dara düştüğünde Kuzey Kore'den gerek deniz gerek tren yoluyla 3 milyon top mermisi taşındı. Bunların yanı sıra 500 bin adet 122 mm topçu roketi de Rusya'ya gönderildi. Ukrayna istihbaratı yaptığı araştırmalarda mühimmatların çoğunun 70'li ve 80'li yıllara ait olduğunu ortaya çıkarmış, cephedeki Ukraynalı askerler Kuzey Kore mühimmatını isabet oranının düşük olduğunu dile getirmişti. Kültürümüzde bir geleneğimiz vardır. Komşunuz size bir tabak yemek getirmişse o tabak boş gönderilmez. Rusya da kendine top mermisi getiren konteynerları boş göndermedi elbette. Konteynerlar Kuzey Kore'ye erzak ve yiyecek taşıdı. Kuzey Kore koronavirüs salgınından sonra yaşadığı kıtlığı aşabilmiş değil. Elbette konteyner sadece yemekle dolu değildi. Kuzey Kore'nin mühimmat fabrikası ancak %30 kapasiteyle çalışıyor. Bunun temelde iki nedeni var. Birincisi mühimmatların üretiminde kullanılan parçalarda yaşanılan eksiklik, ikincisi ise elektrik sıkıntısı. Kuzey Kore ciddi bir elektrik sorunu yaşıyor. Rusya'dan Kuzey Kore'ye dönen trenler sizin de tahmin ettiğiniz üzere mühimmat yapımında kullanılan çok sayıda parçayla da yüklüydü. Kuzey Kore'nin Rusya'ya mühimmat üretimi karşısında ne aldığını tam olarak bilmek mümkün değil. Rusya her ne kadar küresel bankacılık sistemini kullanamıyor olsa da Kuzey Kore'ye arka kapılardan ödeme yapmaya çalıştığı konusunda haberler yapıldı. Rusya'nın özellikle balistik füze teknolojileri gibi pek çok teknolojiyi Kuzey Kore ile paylaştığı tahmin ediliyor. Balistik füzeler demişken, Ukrayna istihbaratı Şubat ayında yapılan balistik füze saldırısında Kuzey Kore üretimi KN-23 balistik füzelerin kullanıldığını iddia ediyor. Geçtiğimiz Aralık ayında ilk defa kullanılan füzelerden en az 20 adet ateşlenmiş. KN-23 ya da resmi ismiyle geliştirilmiş Hwasong 11 füzesinden biraz bahsedelim istiyoruz. Şekil olarak Rus yapımı İskender füzesine benziyor olsa da aslında gövdesi daha uzun. 500 kilogram ağırlığındaki patlayıcıyı 450 kilometre uzaklıktaki hedefe götürebiliyor. Füzenin savaş başlığı gerektiğinde 1500 kilogram patlayıcıyı alabilir. Ataletsel güdüm sistemiyle 200 metre sapma payıyla hedefini vurabilir. Eğer GPS güdümlenirse bu 100 metrenin altına düşüyor ki bu da son derece iyi bir sonuç. Kuzey Kore bu füzenin uzun menzilli bir versiyonuna da sahip. Bahsettiğimiz versiyonun menzili 900 kilometreye ulaşıyor. Füzenin ayrıca deniz altından da ateşlenebilen bir çeşidi daha var. Füze terminal aşama dediğimiz atmosfere giriş aşamasında belli bir irtifada motorlarını çalıştırıp tekrar yükseliyor. Sonra yer çekiminin etkisiyle düşüşüne devam ediyor. Pull-up manevrası denilen bu hamle pek çok antibalistik füze savunma sistemini zorluyor. Rusya'nın balistik füzeler konusunda ikinci bir ortağı daha var: İran. Senelerdir ambargolar ve yaptırımlara maruz kalan Tahran buna rağmen bir şekilde yoluna devam ediyor. Son yıllarda İran dendiğinde balistik füzeler ve kamikaze insansız hava araçlarını daha çok duyuyoruz. Yakın zamanda batılı pek çok ülkenin istihbarat kurumları Rusya'nın İran'dan 400 adet balistik füze aldığını duyurdu. Moskova'nın Tahran'dan Şahit İHA sistemleri satın aldığı zaten önceden biliniyordu. Bu füzelere biraz yakından bakalım istiyoruz ki Rusya'nın sahada nasıl bir kabiliyet elde edebileceğini de daha net anlayalım. Örneğin Fateh ya da daha yaygın bilinen ismiyle Fatih 110 füzesi. Başlangıçta tek bir balistik füzeyi tanımlayan bu isim bugün büyük bir füze ailesinin ismi oldu. Füzenin menzili giderek arttı.
Aynı zamanda isabet oranında da ciddi iyileştirmeler yapıldı. Serinin ilk füzesi olan Fatih 110A 200 kilometre menzile sahipti. Kamyonlara monte edilebiliyor ve kolayca nakledilebiliyor. Katı yakıtlı bir motora sahip. Bu teknolojinin İran'a Çin'den transfer edildiği iddiası var. Askeri tabirle cep, yani dairesel hata payı 600 metre. Bu değer ateşlenen balistik füzenin 600 metrelik bir daire içerisine düşeceği anlamına geliyor. Füzenin menzili önce 250 kilometreye çıkarıldı. İsabet oranı aynı kaldı. Daha sonra B versiyonuyla menzili 300 kilometreye yükseldi. Cep değeri ise 250 metreye düşürüldü. Savaş başlığı ise 500 kilogram oldu. Tahminlere göre bu füzenin modern versiyonlarında dairesel hata payı 100 metreye kadar düşürüldü. İran bahsettiğimiz füzenin güdümlü versiyonlarını da üretmeyi başardı. Özellikle anti-radyasyon ve anti-gemi versiyonları dikkat çekici. Burada bir parantez daha açalım ve Rusya-Ukrayna hattından başka bir yer için küçük bir bilgi paylaşalım. İran'ın Fatih 110 füzesinin özellikle anti-gemi versiyonu olan Haliç Fars'tan Yemenli Husilere bol miktarda sağladığı düşünülüyor. Amerikan Müşterek Operasyonlar Komutanlığı'na göre Husiler ilk defa savaş alanında anti-gemi balistik füzesi ateşlediler. Şimdiye kadar 7 ticari geminin bu füzelerle vurulduğu biliniyor. Ortalama boyu 200 metre olan bir ticari gemiyi balistik füzeyle vurmak kolay bir iş değil. Kimi füzelerin hedefi bulamadan Refah Muhafızı operasyonu kapsamında bölgede olan batılı ülkelerce düşürüldüğü de haberlere yansıdı. Vurulan gemiler demişken, MV Rubymar ve MV True Confidence bu gemilerin arasında en şanssız olanlardı. Rubymar gemisi personeli tarafından terk edildikten sonra su aldı ve battı. MV Confidence gemisi ise doğrudan yaşam mahallinden vuruldu. 3 personel olay anında öldü. 3'ü ağır, 4 personelse yaralandı. İşte bu saldırının Fatih 110 serisi Kaliş Farj isimli elektro-optik güdümlü füzeyle yapıldığı tahmin ediliyor. Günümüzde Fatih 110 serisinden türetilmiş Zolfagar füzesinin menzili 700 kilometreye ulaştı. Yaklaşık 590 kilogram ağırlığındaki savaş başlığı orta yol aşamasında füze gövdesinden ayrılabiliyor. Bu sayede düşman radarların tespit etmesi ve takip etmesi zorlaşıyor. Füzenin 1000 kilometre menzile sahip Dezful ve 1400 kilometre menzile sahip Haj Kasem isminde bir versiyonu da bulunuyor. Zolfagar füzesinin cep değerinin 5 metre olduğu öne sürülüyor ki bu son derece iddialı bir rakam. Gelelim Rusya'nın İran'dan aldığı insansız hava araçlarına. Rusya'nın İran'dan aldığı ilk insansız hava aracı Şahit 131'di. Askeri silah sistemlerine meraklı olanların aslında hiç de yabancı olmadığı bir sistem. Husiler bu araçları Suudi Arabistan'daki Aramco Abkak rafinelerine 2019 yılında yapılan saldırıda kullanmıştı. Husiler bugünlerde söz konusu İHA'ları ticari gemilere karşı kullanmaya devam ediyor.
15 kilogramlık nispeten küçük bir savaş başlığı taşıyor ve 900 kilometre ötedeki hedeflere saldırabiliyor. İHA'nın ilk modelleri Çin yapımı MDR-208 Wankel motor kullanıyordu. İran bu motoru kopyaladı ve kendi imkanlarıyla üretmeyi başardı. Rusya Şahit 131'i Geran 1 ismiyle envanterine kattı. Rusya'nın tek yaptığı şey isim değiştirmek olmadı. Geran 1'in savaş başlığı orijinali gibi 15 kilogram olsa da epey değişikliğe uğradı. Yüksek infilaklı zırh delici savaş başlığı tungsten parçacıklarıyla güçlendirildi. Uzmanlar Rusya'nın bu savaş başlığını özellikle Ukrayna'nın elektrik tesislerini vurmak için geliştirdiğini belirtiyor. Rus mühendislerin insansız hava aracında yaptığı tek değişiklik bu değil elbette. Rusya özellikle antenlerinin elektronik dayanıklılığı konusunda da bir dizi değişiklik yapıyor. Ve nihayetinde elindeki bu platformları elektronik karıştırmalara karşı daha güçlü hale getirmeye çalışıyor. Şahit Ukrayna savaş alanında başlangıçta ciddi bir etki bırakmıştı. Hava savunma sistemleri bu ufak dronları görememişti. Ukrayna Hava Kuvvetleri bu dronları düşürebilmek için MiG-29 kaldırmak zorunda kalmıştı. Ukrayna ordusu bu İHA'ları tanıdıkça makineli tüfekler ve namlulu uçak savar sistemleriyle düşürebilmeye başladı. Elbette Batı menşeili hava savunma sistemlerinin bu başarıdaki payı büyük. Ancak tüm gelişmelere rağmen Rusya hala kimi saldırılarında çok sayıda Şahit 131 İHA kullanıyor. Şahit 131'in hem ebat hem de taşıdığı patlayıcı yükü açısından daha üst versiyonu olan Şahit 136'larsa Rus envanterine Geran 2 olarak girdi. Bu modelin savaş başlığı 50 kilogram. Tahmin edeceğiniz üzere Rus mühendisler bu araçta da ciddi değişiklikler yaptı. Tungsten içerikli şarapnellerden bu modelde de vazgeçilmedi. Ancak en büyük değişiklik yine elektronik sistemlerde oldu. İran içinde bulunduğu şartlar nedeniyle ürettiği araçlarda çoğunlukla ticari elektronik parçalar kullanıyor. Haliyle bunlar elektronik karıştırmaya askeri parçalar kadar dayanıklı olmuyor. Ayrıca İran'dan gelen versiyonların güdüm sistemlerinde ticari uyduları kullanan GPS sistemleri de bulunuyor. Rusya'nın ilk yaptığı şeylerden biri de kendi uydu altyapısı olan GLONASS'ı İran yapımı sistemlerin içine eklemek oluyor. Tüm bu değişikliklere rağmen Geran 2 pek çok ülkeden izler taşıyor. Kimi kaynaklara göre söz konusu kamikaze İHA'da Amerika, Japonya, Çin ve İsviçre'den 55 parça bulunuyor. Kuzey Kore'nin jestine karşı Putin'in tabağı komşuya boş göndermediğinden bahsetmiştik. Peki ya İran? Sizce Tahran tüm bunları neden yapıyor? Şimdi gelin kısa da olsa bu soruya yanıt arayalım. Rusya, İran ile geçtiğimiz aylarda tarihlerinin en büyük askeri anlaşmasını imzaladı. Aslına bakarsanız her ne kadar iki ülkenin arası her zaman iyi bilinse de pek öyle değil. Örneğin Rusya senelerce İran'a silah satışını reddetmişti. Birleşmiş Milletler'in uyguladığı yaptırımlara mümkün mertebe uymuştu. İran Hava Kuvvetleri'nin elinde olan uçakların eskidiği sır değil.
İran'ın Rusya'dan Su-35 almak istediği hep konuşulmuştu ama bugüne kadar bu alım gerçekleşmemişti. Mısır Rusya'ya Su-35 siparişi vermiş, Amerika'nın size de CAATSA yaptırımlarını uygularız tehdidi nedeniyle satın alamamıştı. İşte Mısır için üretilen bu uçakların son durağı İran olacak. İranlı 30 pilot eğitimler için Rusya'ya gitti bile. Anlaşma sadece bunlarla sınırlı değil. İran Hava Kuvvetleri'nin eskiyen uçaklarının modernize edilmesinden tutun, modern saldırı helikopterlerine, hatta S-400 satışına kadar pek çok detayı içeriyor. Neredeyse 10 milyar dolar tutarında bir anlaşmadan söz ediyoruz. Tabi bunlar buzdağının görünen kısmı. Daha derinlerde Rusya'dan İran'a teknoloji transferleri, kritik silah parçası satışları ve Ukrayna'da ele geçirilen Batı menşeli silahların tersine mühendislik için İran'a gönderilmesi gibi ciddi kazanımlar var. Peki gelelim bir diğer kritik soruya. Tüm bu silahların gelişi cephedeki dinamikleri ne kadar etkileyecek? Görünen o ki Rusya savaşı zamana yaymaya çalışıyor. Yani sahayı bir yıpratma savaşına çeviriyor. Tarih boyunca Rusya uzun süren savaşlardan verdiği ağır zayiata rağmen bir şekilde galip çıkmayı başardı. Buraya bir parantez açmak zorundayız. Amerika 2. Dünya Savaşı sırasında Sovyetler Birliği'ne 180 milyar doları aşan askeri yardımda bulunmuştu. Günümüzde taraflar tersine çevrilmiş olsa da 2. Dünya Savaşı günlerini andıran olaylar yaşıyoruz. Rusya-Ukrayna Savaşı hem insanların hem de kaynakların yoğun bir şekilde tüketildiği bir savaşa evrildi. Moskova yönetimi iş gücünün ucuz olduğu Kuzey Kore, İran ve Çin gibi müttefiklerinden silah satın alarak bu savaşa devam ediyor. Tabii işin bir de asimetrik dengesi var ki o da bambaşka bir video konusu. Ama çok küçük bir örnek vermeden geçmeyelim. Bahsettiğimiz Zolfagar füzesini engellemeye çalışan antibalistik önleme kabiliyetli Aster 30 füzesinin fiyatı 2 milyon dolar. Bir Aster 30 füzesi fiyatına neredeyse bir düzine Zolfagar alınabiliyor. Gördüğünüz üzere dengelerin kimi noktada tamamen şaştığı bir savaşa tanıklık ediyoruz. Rusya genellikle füze saldırılarını balistik füzeler, seyir füzeleri ve kamikaze İHA'ların da içerisinde olduğu görev paketleri şeklinde alıyor. Bu yöntemle 100 ve üzerinde mühimmat ateşleniyor. Açık kaynaklardan takip edebildiğimiz kadarıyla ateşlenen mühimmatın yalnızca %75'i düşürülebiliyor. Rusya hem hedefleri vurmuş oluyor hem de muazzam bir ekonomik zarar veriyor. Bu taktiğin başarılı olması için zamana yayılması ve bir şekilde sürdürülebilir olması şart. Amerika ve Avrupa'nın Ukrayna'ya bolca füze göndermesi kısa vadede etkili bir çözüm olsa da uzun vadede neler getirecek şimdiden kestirmek zor. Ancak tünelin sonu pek iyi görünmüyor. Rusya-Ukrayna savaşı bize bir gerçeği çok net şekilde gösterdi. Batılı ülkelerin savaş ekonomisine geçmesi ve ucuza mühimmat üretmesi şart. Bunların hepsi bu savaşa bolca kaynak aktarılması demek.
Avrupa'nın doğu kapısındaki savaş şimdiden kıta ekonomisinde bir kara deliğe dönüştü. Geçmişte olduğu gibi Avrupa ekonomisini dönüştürecek mi? Şimdilik yanıt zor. Eğer dönüştürebilirse bu kez ucuz iş gücü bulabilecek mi? Belirsiz. Haliyle böyle bir ortamda Türkiye, Avrupa'nın ucuz mühimmat ve silah üretim merkezi olabilir mi? Milyar dolarlık soru da bu. Zaman bize bu soruların cevabını verecek gibi duruyor. Videomuzu beğendiyseniz abone olmanız beni çok mutlu edecektir. Konu ve araştırma önerilerinizi bekliyorum. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rusya'nın İran ve Kuzey Kore'den ciddi miktarda silah ve mühimmat aldığını biliyor muydunuz? Kuzey Kore ve İran bu yardımları neden yapıyor diye merak edeniniz oldu mu?